Emekli kök maaşın anlamı.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Emekli olan kişilerin emekli olmaya hak kazandığı anda aldığı maaştır. E-Devlet kök maaş sorgulama işlemiyle kök maaşın ne kadar olduğu öğrenilebilir. Emekli kök maaşının anlamı maaşa ek ödemeler eklenmemiş halidir. Emeklilere zam yapıldığı dönemlerde bazen kök ücret üzerinden zam yapılır. Bazen zamlar ilave olarak da yapılır. Kök ücrette değişme olmaz. Zamlar yılda iki defa yapılır. Ocak ve Temmuz ayında yapılan zamlarla maaşlar ekonomik koşullara göre uygun hale getirilir. Kök maaş en düşük emekli aylığına yapılan artış sonrasında getirilen zamlar olmadan emekli maaşını ham halini ifade etmek için kullanılıyor. Kök maaş hesaplama ise şu şekilde yapılıyor. Temmuz ayından kök maaşa yapılan yüzde yirmi beş zam sonrasında altı bin üç yüz T L kök aylığı olan bir emekli yedi bin sekiz yüz yetmiş beş T L yani yalnızca üç yüz yetmiş beş T L zam almış oldu. Emekli aylığına zam geçtiğimiz haftalarda kök maaşı olacak şekilde yüzde yirmi beş olarak gerçekleştirildi. yüzde yirmi beşlik emekli zammı daha önce beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya yükseltilen en düşük emekli aylığına uygulanmıyor. Sadece kök maaşa uygulanıyor. Peki kök maaş hesaplama nasıl yapılır? Kök maaş en düşük emekli aylığına yapılan artış sonrasında getirilen zamlar olmadan emekli maaşını ham halini ifade etmek için kullanılıyor. Buna göre emekli zammı sonrasındaki kök aylığı yedi bin beş yüz T L'nin altında kalan S S K ve Bağkur emeklisi yine aynı maaşı almaya devam edecek. Şimdi hesaplamaya bakalım. Emekli aylıkları ile ilgili maddede herhangi bir değişiklik yapılmadığı için kök aylığı yedi bin beş yüz T L'nin altında kalan S S K ve Bağkur emeklilerinin yine aynı maaşı almaya devam edecek. Emeklilerin en çok merak ettikleri ve yanıldıkları konu ise en düşük emekli aylığı olan yedi bin beş yüz T L'ye yönelik. Mart ayında en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz liraydı ve yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı. Çoğu emekli Temmuz'da yapılacak yüzde yirmi beşlik artışın yedi bin beş yüz T L'nin üzerine ekleneceğini sandı. Oysa Mart'ta en düşük emekli aylığı için beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkarılırken kök aylıklara zam yapılmamıştı. Yani emekliliklerin Kök aylıkları değişmeden yalnızca beş bin beş yüz liraya iki bin T L'lik hazine desteği verilip yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılmıştı. Seyyanen bir, e, ekleme yapılmıştı. Dolayısıyla şu an yapılacak yüzde yirmi beşlik zam kök aylıkları da yapılmış olacak. yüzde yirmi beş artış sonrası kök aylığı yedi bin beş yüz T L'nin altında olan emekliler yine yedi bin beş yüz T L almaya devam edecek. Sonuç olarak halen yedi bin beş yüz lira emekli aylığı alıp kök aylığı altı bin liranın altında olan bütün emekliler zamsız kalmış olacak ve yedi bin beş yüz lira aylık almaya devam edecek. En düşük em-, memur emeklisi maaşı da yüzde yirmi beşlik artış sonrası dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı T L'ye çıkacak.
Bu ve buna benzer videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve kanal bildirimlerini açın.